G'yi kaybetmenin şey olduğunu biliyor ama kötü olduğunu biliyor da şey yapıyor. Hopium kopium biraz. Hadi bakalım. Anivia bot lane mi? Oğlum bu ne lan? Adam grass.
Anivia Pyke ne ya?
Ya kanka hadi yarmayın ya. Invade, invade, invade.
Grasp.
Gelin. Gelin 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 gelin. Takım alo şşt, gelin. Reddit son post.
Kırıldım ya. Sabahtandır var ya patlıyorum ya gülmekten.
Ben bunun amına koyayım ya. <laughs> Yazmışım o kadar. Koy flash ya.
Flash.
Aa.
Flash.
Nego da çürümüş ya iyice.
Aa, Oynasanıza.
Nego Oğlum ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Aa.
E, var mı buna?
Hayır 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 yapma.
Ay geliyor ya. Ge gelmesin.
Abi, abi.
Hadi gidelim. Şuna flash atsana.
Şuna flash'ı koy kanka. Böyle açtım.
Ya, yapma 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 yapma.
Şuna koy flash'ı.
Yapma.
Koy.
Şey olacak. T P atacak sen onu yaptığın zaman Ege düşerken.
Free kill'di, free kill.
Merhabalar arkadaşlar. Sponsorum Hesap nokta com nokta tr ile ucuz, güvenilir ve hızlı R P'lerinizi şimdi hemen satın alabilirsiniz. Burada hem Türkiye hem Avrupa sunucusu için R P'ler mevcut. Hem uygun fiyatlı hem de çok hızlı geliyor. E, ayrıyeten her hafta ve her ay e, bu tarz bütün yayıncıların benim de dahil olduğu çekilişler oluyor. Bunların hepsine de katılabiliyorsunuz. Siz de hemen Hesap nokta com nokta tr'ye üye olmak için açıklamadaki linke tıklayarak katılıp R P'lerinizi satın alabilirsiniz.
Her şey bende var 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 var. Onlar arka.
Abi yarmayın artık ya.
Cingenem cingenem.
Kes kes kes. Hook. Ne yaptın?
Yetişmiyordum abi öne doğru.
Ya ama Negola'nın ne yaptığını gördün mü demin?
Gördüm. Bokola oldu orası. Bokola olayı.
Orada dümdüz ölse kuleyi tanklasa yine okey. Helal.
Abi sana beğendiremiyoruz ya. Support main adam getiriyoruz.
Oğlum adam iki günde çürüyor ama yani. İki günde çürüdü.
L A C player getirsek beğenmeyeceksin.
Yok lan hangi L A C'yi beğenmiyorum.
Adamlar boklu kanka.
Oyun bize acayip yaratıkları vermiş bu arada.
Win veriyor, win win. Evet evet.
Hani demiş lan yeter lan bu garibanlar win alsın. Bura Dubai mi ya ciddi?
Bizim de işlerimiz var be.
Kanka bura Dubai mi değil mi?
Bura Dubai galiba ya.
Chat ne diyorsunuz? Bir anket atsanıza ya.
Yine anket
Abi anket açar mısınız?
<laughs>
Dubai'ye taşınma taşınma mı? En büyük amaç yüzde otuz vergi vermemek. yüzde otuz vergi vermeyince orada...
Bir de international takılmak.
e, Şöyle bir düşüneyim.
Sen o yüzde otuzu yersin ama orada ya.
O para bir dakika düşüneyim. Kaç ediyor?
Helal
O ne kadar T L ediyor?
yüzde otuzuna göstersen abi chat'e. <laughs> Bakıyor ya internetten.
Yani şöyle diyeyim, bir yıl bedavaya yaşıyorum. Her yıl bedavaya yaşıyorsun. Ama lüks böyle turbo yani iyi.
Düşün işte yani öyle bir yüzde otuz chat.
İyi. İyi yani iyi yaşıyorsun bir yıl. Dışarı mışarı gidiyorsun, şey yapıyorsun.
Giydiğim kaynı biliyoruz mu ya?
Allah abi niye üstündekini iki gündür giyiyorsun ya?
Ne alaka lan?
<laughs>
Kayn bot.
Disgusting.
Hook attıktan sonra Kane, hook attıktan sonra gelen hook Kane sesi.
Kurbax. Ya
Ama chat şöyle düşünün. Para harcamasanız da yüzde otuz ekstra kalmış oluyor.
para harcamazsan daha da şey oluyor. Yani milyarder olurum bu arada.
Aynen.
Arap şeyhi oluyor.
Kick aynı devam ederse, aynı izlenirsen milyarder olurum Dubai'de.
Holy böyle üstüne falan işletir orada.
Nasıl? O tam tersi oluyor kanka.
Sen tam tersini yaptırırsın.
Ha. Dive dive dive. Ben karına söyleyeceğim ya bu söylediklerini bu arada.
Uçlayabileceğiniz mi? Hadi daha.
Sen karıma bir
Hazır var.
Ya söyleyeceğim.
şey söyleme de biz sana birini bulacağız ya düğünde, merak etme.
Oha.
Oy.
Bura Holy'yi de evlendirip orada yaşatma ya.
Kanka ama sen harbiden çürümüşsün ve banlayacağım seni bu oyundan sonra D C'de.
Double alma olayı. Ben kaçar.
Niye, ne yaptı ki? Bir...
Of of.
Aa, killeri aldı. Bu gameplay bana tanıdık geldi ya.
Adamın içinde B, B V çingenem yapıyor lan. Arkadaşlar taşınalım mı taşınmayalım mı?
Açtılar ya abi.
Bu anketin bakıyorum.
Eren Eren Eren.
Abi taşınma diyorlar ya. Ne kadar iğrençsiniz lan.
Oha.
Burada üç tane adam.
Gameplay'ler bok kokuyor ya.
Değil mi?
Lan F tuşuna bastı abi.
Ha iyi ya.
Bir, bir Furkan bir Furkan fena oynamıyor. O da iyi sayılmaz.
Bu arada kill aldıysa kötü diyecektim ben de. Almaması lazım çünkü. Bir denedi ama.
Abi galiba galiba Etsu kıskanıyor ya seni.
Ne diyor Etsu?
Gelmemen için gelmemen için kıskanıyor ya.
Ant.
Antalya'ya falan yazıyor.
Yok ya. Bu arada öyle bir düşüncem vardı. Şimdi bir yere taşınacaksam Dubai'ye taşınırım ya, anladın mı? Antalya fikri yok oldu şimdi. Useless gelmeye başladı. O kadar uğraşacaksam Dubai'ye giderim yani.
Kurbaksar gelmiş.
Kurbax welcome brother. Kanka Yarcan.
Eyvah.
Bu abi kurul düzeni bozmak, Antalya'ya gitmek worth değil ya.
Heh, anladın mı? Aynen. Gerçekten düşünüyordum böyle
Sonuçta Türkiye abi, anladın mı?
yüzde otuz beş ihtimal falan düşünüyordum da şimdi o eşefa...
Bir de Ahmet abi evli abi, anladın mı? Öyle bir sıkıntı var orada.
Ne Ahmet abi mi s**eceğim? Ne alaka? Evli olması niye değişiyor?
Hayır yani böyle takılmak istesen falan. Hadi dışarı çıkalım diyeceksin adama. Adam şey diyecek, ben evliyim.
Ha.
Sen de hemen sikiş sokuşa gidiyor aklına.
Ya oğlum ne bileyim, ne kadar mantıksız.
Anla abi ya.
Aa!
Ne kadar mantıksız konuştum.
Ne desek sikiş sokuşa gidiyor ya.
Ama yani adam evli.
Antalya'dan evden çıkmam olacaktı sadece, anladın mı? Şu an İstanbul'dan çıkmıyor. Oraya gidince Dubai'den çıkmama.
Yok kanka. Kanka Ahmet abi bunu zorla çıkarırdı büyük ihtimalle ya. Allah oğlum ismimi niye veriyorsun Negola, ben burada random konuşuyorum ya. Adam chatten ikimizi veriyor ya. Etsu kim konuşuyor diye sordu da hemen ismimizi verdiler ya.
Etsu konuşan Talha neydi soyadını?
Al, ismimi bile bilmiyorsun ya.
Ben ismimizi Taha Yurda Güven.
Adam ismimi bilmiyor ya. Kimlik numaramı da atın. Vardır illaki chatte panelci arkadaşlarımız.
Doğru değil mi lan? Taha Yurda Güven miydi?
Evet.
Ta Yurda Güven, e, Niki Eldemir Trabzon'da ikamet etmekte.
Bura Negola böcek olayı ya. Bak bak bak.
Tek suçum saz çalmaktı ya.
Oğlum. Hay sazına senin ya. Sen niye böyle çürüdün? Komple bir çürüme gerçekten.
Negola da akıl yok ya. Senle bot lane oynuyor abi.
Oğlum Lux'un nick'i Lirili Larila lan. Geliyorum.
O bana ölecek.
A Anıl abi senin mikrofondan mı geliyor sesler?
Evet.
Olabilir ya, ben duymuyorum.
Senden geliyor senden.
Geliyor yok. Cızartı geliyor. Cızart.
Ya.
Cızartı. Abi amına koyayım şu mikrofon ne sen şeyi Havit'i kullanıyorsun değil mi?
Hayır kanka.
Sen boklu musun kanka niye?
Eren geliyoruz.
Yay.
Ya çok konuşmayın sikerim bak ha.
Havit'i kullanmıyor musun sen şu an? Oy.
Abi sakin sakin.
Allah Allah. Bu, buna ne oldu ya? Buna ne oldu ya? Siz buna laf edin.
Ama sinirlendirme, dokuz bin dolarlık mikrofonu alıp götümüze sokmasın şimdi.
Aha.
<laughs> Harbiden alırım dokuz bin doları.
<chuckles>
Direkt doları alırım sokarım.
O.
Var dokuz bin dolara beş ay mikrofonluk yaparım ya.
Kingo Kingo.
<laughs> Mikrofonluk ne kanka? Ağzından alıp götünden mi çıkaracaksın sesi?
Sen, sen yok sen söyleyeceğim ben direkt yayına söyleyeceğim, anladın mı?
He, ben yazı olarak yazacağım sana. Sen ağzını şey yapacaksın.
Mikrofon görevi. Aynen ben mikrofon görevi göreceğim.
Abi V B çingenem yapıyor nickini. Ya niye ban yesin oğlum? Yapsın amına koyayım ya. Allah Allah. Şarkı.
Oğlum niye Türk'üm yaptırmadınız ya?
Seviyorum yaptırsanıza beyler.
Ya bizim takım niye böyle ya?
Takımda bir tane akıllı adam yok ya.
Ben sürekli gidip geliyorum abi.
Sana ne oluyor? Lewis?
Abi klasik.
Gazozun.
Klasik benim internet.
Gazoz.
Biraz olsun. <chuckles>
<laughs> Gazozum?
Ne oldu lan, ne olmuş, ne yazmışım ben ya?
Oğlum oyunda Eren varmış lan. Bu arada Eren feci impostorluk yapıyor yine ya. Eren yüzünden kaybediyoruz ama kimse fark etmiyor.
Eren solo queue'da, Eren solo queue'da götünü yırtıyor win almak için. Flex'e girince de chill'liyor.
Gelip bir de şey mi oynasın?
Hadi kanka.
Tryhard mı?
Şuraya at dive. Şuraya at dive.
Oy, Negola ilk defa yiyor. Sal. Var var var.
Adam bana bomba yaptı abi. No ulti, no ulti Gragas.
Ateş et. At.
Anla abi on, on bir gün kaldı ha sezonun
No flash.
Bir bitti.
bitmesi.
S- s-
Hayır la, o resetlenmiyor.
Resetlenmeyecek ki sonuçta Challenger bitirdiğin gözükecek.
Hayır.
Geliyorum geliyorum, bana gel bana gel, şu çalıya gel.
Gözükecek abi.
Abi ödülü ona göre alacaksın ilk sezonun.
Eren gizli troll. Hatta ne gizlisi a**ım, açık açık troll.
Öyle mi?
Yani L P'n sadece sıfırlanmıyor.
Oğlum bunu niye erkenden söylemedin?
Nasıl?
Ya, abi on bir gün var ama koyayım. Daha ne kadar erken söyledim.
Ne? L P mi sıfırlanıyormuş?
Abi Dubai oylaması ne çıktı?
Pes fırlanıyor mu?
Galiba yüzde elli üç falan gitme çıktı.
Hayır. Yok sıfırlanmıyor.
Of ya.
Hadi hayatının en önemli kararını chat'e göre ver şimdi. Ankette hayır çıktı.
Ama şöyle düşün abi, chat seni çok sevmiyor.
Saygı duyacaksın abi. Hayır çıktıysa gitmeyecek değil mi beyler?
Chat Holy'yi seviyor musunuz ya? Evet, hayır.
Bazen de bir cevap olabilir.
Niye bütün killleri çaldın bu oyun?
Yayınını izledikleri
Abi kendim öldürdüm zaten onu.
Ha, o zaman alabilirsin. Öyle mi oluyor? <laughs> Kanka yarma yarma ya.
<laughs> Ne diyor?
Çürüme artık ya.
Hey Ronaldo, enemy weak ne?
Çürüme artık ya.
Tamam oyna abi.
Enemy mid lane.
Kendim.
Abi oynar mısın? Bak.
Neyi oynayayım neyi?
O ne yapıyor lan?
Ha.
Ne oluyor?
Abi reportlasın. Allah sana.
Abi Eren ne yapıyor ya?
Oğlum seni kafese kap...
Lan ne ne yapıyor? Bu ne?
Oo, bura Eren'e B D S
<laughs>
Kingo gel bana, Kingo gel bana.
M olayı.
Yok çürük bunlar.
Ver ver ver.
Bana bak, bana bak.
Abi Er- Eren'e müjdat şeyi yaptılar ya.
Bana bak, bana. Olmaz olmaz.
Sıkıştırdılar camın arasına.
Önümde dursan. Oğlum ne yapıyorsun?
Bir şey yapmayacak Kingo, sakin ol.
Oyna la. Kanka önümde dur da bu aynı.
Hayır, skill'i bekliyorum. Kingo ona bir tık patlat.
Ama o Kingo
Var mı Kingo?
Ingo ringo dingo.
var.
Bende yok ama. Kalmadı. Çarım bu kadar. Kıt atayım mı Ryota'yı, bir şeyler eklesin.
Gir gir.
Baktım bir anda pak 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 pak. Bak Kingo senden
Anasını s- Kanka çok kötü oynadın ama ya.
bir şey diyeyim mi? Yemin ederim bir reset alamadım.
Şurada baş, en başta niye geri attın ki skill'i?
Ah, ah, ah. Bak şurada Pyke'dan reset alsam bura bitmişti.
Ölmedi ya.
Ekrana ekrana bir bok sıçradı o, gördün mü abi?
Ya
Ya oğlum bu nasıl
Adam vadinin ortasına
Galio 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 ultisinden bir bok sıçradı.
cümleler ya? Midem ya yapma yapma. Ya, sus ya.
vadinin ortaya sıçma bura.
Bırakın şu.
<laughs> Ekran sarsılıyor ya abi böyle.
Ya susun.
En tuvalete benzeyen yer neresi biliyor musun?
Kanka yeter, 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 yeter.
Sok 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 sok.
Var mı abi buraya?
Go go var.
Ya
Koydum ultiyi. Lirili larila. Heh. Gir.
Gelmiyor ki abi adam.
Da dive var mı?
Ya sabır.
At at at.
Alacak dört saniyemiz var mı? Geleyim mi? Ha geliyorum.
Gir.
yok mu ya şöyle adam?
Gazozum.
Bekle bekle.
Ha böyle dört saniye.
Bak şimdi vadinin ortaya sıçma geliyor.
Bak. Geliyorum.
Bana gel, bana gel, bana gel, bana gel.
Oynayın lan. Hadi oğlum Victor.
Gazoz yap.
Gazozum küs müyüz?
Al al. Kingocum, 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 Kingocum yardım.
Gazozum küs müyüz?
Çok güzel.
Vuruyorum.
Çıkışa dikkat abi, çıkışa dikkat.
Yalnız adam.
Çok iyi.
Çok güzel. Eren dikkat et.
Manam bitti. Aa vuruyorum.
Aldım Kingo bunu.
Ha?
Onu kesmen lazım.
Okey gibi.
Oha!
Oha.
Neyse.
Gazozum küs müyüz?
Ha şunu açayım da kanka, oylama sonuçta.
Burası ne biliyor musun? Capu capu cappuccino assassino.
Mara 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 mara.
Sino.
Ga Garmandan o da çok iyi değil mi? Benim favorilerden o şu anda ya.
Jinekomasti.
<laughs> Jinekomasti tayfa burada mı? Ronaldo Jago tarafından atılacak gibi Kingo. <laughs>
Ne yapıyor oğlum, götünü falan mı açtı yayın?
Yine yine dağılıyor abi. Takım yine dağılıyor iki binden sonra ya.
Bak bak fight bak fight.
dört, üç,
Kaç on.
Jago yapma Jago.
iki, bir.
Yine yine mid lane'de bir şey olacak ya yayında.
Hook.
Yarma.
Aha.
Dot.
Oğlum şuna skill atla. Helal. Helal.
Geliyorum.
Word.
Seni bekliyorum. Baitleyeceğim. Döndüm. Turn.
Bir saniye W.
Yap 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 yap. Ke- kelebek olduğunuzu düşünün.
Aa!
Oo, sen nasıl bir varlıksın lan?
Tamam tut, tutsana bir şey olmuyormuş tamam.
Oyna.
Oo.
Oyna.
Aldım verdim.
Oyna.
Olay bura.
Hmm.
Lısa bak, Lısa bak.
Abi Lewis savaşıyor,
Ver ver ver
Trollüyor.
Lewis savaşıyor.
ver ver.
O da trollüyor.
Bas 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 bas.
Al al al. Al al al. Gir gir gir. Gir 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 gir.
Hep sana o komboyu yapacak. Mistik combo, bildin mi onu?
Hız aldı, hız aldı. Reset, reset, reset.
Ver.
Ulti.
Hadi hadi.
Kayn baktı, Kayn baktı.
Biz ona bakalım.
Drake var.
Ölüyorum kanka.
Hayır hayır. Kingo dön.
O, aha. Oo, iyi mi?
Bingo ringo bingo.
Öldük. Biliyor musun? Yok tabii ki de. Ben sana geleyim Kingozo.
Yaptım.
İnsan var mı takımda ya?
İrelia niye sağ sol atıyor?
Bir soru. Yok oynamıyor ki, düştü o yine.
İleriye.
Adam troll mü değil mi ben anlamadım ya.
Aha. Oy.
ikide iki.
Abi Ronaldo sana sövüyormuş, öyle yazıyorlar.
Ronaldo amına korum ha senin.
Oy. Dağıldı takım, dağıldı.
In game.
Takım dağıldı abi.
Ya.
Gragas düşüyor. Lulu düşüyor.
Allah.
Komik çocuk ya.
Takım sahibine takım sahibine sövüp bench'e çekilme. Tarihçi agalar hatırladı.
Girin fight yapın. Gir fight yap. Gir fight yap.
Koştum. Ya da koşmasam mı?
Go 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 go.
Eren biraz.
Adres atın. Önümde dur.
Vurdum hepsine.
Atıyorum abi ben sen.
Önümde dur. Önümde dur.
Ölme.
Önümde dur. Önümde dur.
Abi
Ölme ölme ölme.
Önümde dur.
Ulti on saniye.
duruyorum, duruyorum da.
Ölme ölme
Önümde dur.
Adam
Önümde dur.
ölme ölme.
sana ne yaptı?
Önümde dur.
Durdum, durdum.
Kanka hoplayı var, çekirge çekti adamlar.
Biz kestik ya.
Abi bizim kadro kötü mü ya?
Şu tuşa bassın. Kan Kingo weak weak.
Bu kadro abi bok bok.
Ya oğlum şu boku
Weak ne?
sıfır yedi ya Eren.
yedireceğim sana sonunda. Ne bok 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 yeter ya.
Iiii.
Allah Allah, sabahtan beri yok bok sıçradı, yok bilmem ne oldu.
İğrenç herif ya. İğrenç herif ya.
Yakışmadı.
Ne kadar iğrenç bir insansın ya.
Yeter lan.
Abi neyi yanlış yapıyoruz?
Bir roster oluşmada bir sıkıntı var sanki kanka.
Neyi neyi yani ben anlam veremiyorum ya. Seydikerimiz dört buçuk item.
Yani benle oynamıyorsunuz ki. Kula- yukarıdaki kulaklık ne yapıyor belli değil.
<laughs> Kulak.
Abi in- oynayamıyorum ki.
Ya işte anam.
İnternetim bok gibi. Yine bok dedik ya.
Adres.
<laughs> Gel bana Kingo.
Ha?
Ya.
Bak Negola'nın harekete bak.
O oynayın.
Anladın mı?
Negola oyna, oy önüme geç.
Hani.
Yok abi sizden bir cacık olmaz, ben size diyeyim ya.
Vallahi.
Negola çürük olayı buraya. <laughs>
Heh. Eren de trollüyor ki. Hook'u bloklaması lazımken en...
O zaman baştır, baştır.
Ha bak.
Oynarız. Ali Ali oynarız.
Oğlum Eren. Git üniversitende oku sen ya.
Huk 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 huk. Oyna at.
Vallahi ya.
Abi kulaklık feci tilt bir şekilde geri dönecek Discord'a.
Oyna.
Geldim.
Hadi lütfen artık. Allah aşkına.
Vuruyorum da bir şey olmuyor.
Ay, aha, oh, of. Lütfen yeter bu oyun.
Karşına yok, senin H V A falan verirsek penta atarsın herhalde.
Of.
Nautilus o annenin amını s**eyim ya.
Oha.
Ananın.
Oğlum Negola'ya ne diyorsun?
Elramir ne diyorsun bana?
Oğlum yeter
Oha ya.
Bak bak.
lan, devam ediyor. Oyna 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 oyna.
Öldüm.
Abi Brand troll ya. Şerefsiz.
Kanka ulti.
Oynayın.
Bait dedim.
Lütfen oynayın artık.
Ama öldü galiba.
Allah aşkına oynayın.
Varına.
Allah aşkına.
Alet vuruyor. Alet dönüyor dönüyor.
Of of feci giriyorum, feci giriyorum, feci giriyorum. İki flash.
Oo, yardım yardım yardım.
bir H P'yim, bir H P'yim.
Aa, e, Onivia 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 Onivia.
Yok sana kimse bir şey yapmıyor şu anda.
Oğlum at.
Oğlum niye yalnızım lan?
Oğlum ne yapıyor bu?
Vallahi yalnızım.
Ben orada yalnızdım.
Baksana kimse yok. Kimse yok. Gireceğim giremiyorum bak.
Kanka.
Girdim.
E nasıl o
İşte ya gazozum diyen adam olmazsa tek başına oynarsın işte.
Kimse yok. Kimse yok. Kimse yok.
oynayacağınız oyunu s**eyim.
Kimse yok bak.
Gazozum bırakmazdı seni.
Bak adam bir milyon lira istemiş adam.
Hayır. Oha. Ne için? Maaş.
Öyle diyorlar bilmiyorum.
Ama herkes Sonya basıyor ya. iki bin üstü şans kurabiyesi.
Ama iki şans kurabiyesinde hönkürdetmesi iyiydi yani.
Karşı Pyke bizim A D carry'mizi assassinliyor.
Nerede kanka? Kapı kapı cappuccino assassino.
Adam aa!
Abi yapıyorlar, yapıyorlar.
Abi alete alet.
yedi K, yedi K, yedi K, yedi K.
Alete gelin.
Sıfırlamayacağım, sıfırlamayacağım.
Aralarına atla Galio ulti bastı.
Sıfırlatmayalım. Tek şansımız.
Alsana. Al al al. Reset. Buradan reset adamlara sonra. Bak çiçekleri toplamayın. Kane'e main'e girin. Boş ver. Last önemi yok.
Attım. Lan bir reset at. Ananın a-
Eyvah eyvah.
Verdim shield.
Tamam tamam, iyi iyi iyi.
Ver ver ver.
Ben öldüm. Ben öldüm öldüm. Sen onu bayıltırsın ya.
İşte bu kadar.
Tamam.
Baro, baron var.
Baron. Bottan oyunu bitirelim.
N B'ye geçirtme, N
Şimdi al
Tamam, W'si yok, W'si yok,
B'ye
şu kuleyi al.
geliyorum.
geçirtme, N B'ye geçirtme.
Gir.
Play o tak.
Kanka hadi.
Bitmez oyun, bitmez. Boş uğraşma.
Oğlum.
Çar, çar, çar yeni geldi.
Ha? At.
Ben bu kule resetiyle bakacağım.
At at at.
Flash flash.
Odular.
Bakılır lan. Bakın. Tamam.
Ah.
Bu da flash.
Bak.
Reseti bir alabilsem.
Lux bakacak. Dodge'ladım.
Liril Lalira geldi. Liril Lalira. Kanka köle oldum.
Ulti var abi.
Dur. Ya Anivia inhibitörü al la bari.
İnhibitör.
Geliyorum.
Vallahi geliyoruz.
İnsan namına dair bir adam arıyorum.
Geliyoruz.
Geliyoruz.
Solları da bastım Furkan yaşa.
Yap yap yap. Koydum ultiyi, koydum ultiyi, koydum ultiyi.
Yapıyorum yapıyorum yapıyorum.
Zınk.
Çok güzel. Kayn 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 kayn. No flash no flash.
Bundan sonra Nash. Jungle öldü yine.
Koş abi.
Hmm. Kanka sağdan mı gitsen ama ya sen?
Abi Gragas bot yapıyor. Gragas bot olayı yapıyor. Onu yakalayamayız ki.
Adam burada. Yakalardık.
Kulaklık neler yapıyor?
Lali.
Q dört abi. Nice.
Bu resetli resetleme.
Hava, havalısın Kingo.
Kanka reseti uzatma olayı bura. Jinekomasti mi olmak isterdin?
Kanka atsana şuraya.
Yoksa...
Flash yok, flash yok, flash yok.
Ben Cappuccino Assassino olmak isterdim.
Kappa Capu Cappuccino bir kere o. Tamam mı? Bunu söyleme onu. Capu Capu Cappuccino Assassino.
End orayı, end olayı, end olayı. otuz bir kilim var Kingo.
Attack speed'e bak. Golden Shower olayı.
Oh.
Hadi.
Yürüme olayı.
Oy yardım. <gasps> Oo.
Oha.
Abi ne yaptın? Geldim Solari.
Bak öldür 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 öldür.
Zıt. Zıt.
İyi bir play'im var, bekle.
Öyle.
Galiba
Oğlum çok iyi oynuyorsun lan gazozum.
Ne lan?
Yardım.
verdik mi?
Hook.
İyiyim ben, iyiyim.
Manivia vermeye geliyor.
Abi adam görmeden.
Evet.
Evet.
Adam görmeden çaktırma adam.
<laughs>
Gözüm kapalıydı kanka.
Aldım.
Şuna şuna şuna. Aha helal. Adam harbiden adam görmüyor. Ya dur dur dur.
Adam görmeden bu sefer.
Helal.
Görmeden.
Bunu da bunu bu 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 bu.
Bu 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 bu. Ulti attı.
Hayır. Hayır bu Nexus'a vurmayın.
Çekiyorum adamı.
Nexus'a vurmayın. Milyonlar kaldı ya.